Türkiye'de karbon ticareti başlıyor. Kim etkilenecek? Türkiye'de yeni bir dönem başlıyor. Artık karbon salan kirletici sadece çevreyi değil, cüzdanını da etkileyecek. 2025 sonuna kadar Türkiye, Ulusal Emisyon Ticaret Sistemi'ni devreye almayı planlıyor. Peki bu ne demek? Hangi firmalar bundan etkilenecek? Sanayi neden alarmda? Karbon ticareti nedir? Nasıl işler ve Türkiye'de bu sistem kime ne maliyet getirecek? Bu videoda Türkiye'nin yeşil dönüşüm yolculuğunu ve karbon ticareti sisteminin detaylarını birlikte inceliyoruz. Hadi başlayalım. Karbon ticareti nasıl işler? Sanayilerin saldığı karbon için emisyon hakkı tanınır. Aşanlar karbon kredi satın alır, azaltanlar ise bu kredileri satabilir. Yani kirleten öder, azaltan kazanır. Türkiye'de ETS ne aşamada? 2024'te pilot sektörler belirlendi. 2025'te uygulamaya geçilmesi bekleniyor. Ulusal karbon piyasası kurulacak. Sistem ilk aşamada enerji, çimento ve demir çelik gibi sektörleri kapsayacak. Kimler etkilenecek? 20 megawatt üstü enerji üreticileri, büyük sanayi tesisleri, çimento, demir çelik, gübre, ilk aşamada 700 veya 1000 tesis etkilenebilir. KOBİ'ler doğrudan değil ama dolaylı olarak etkilenecek. Karbon ticareti neden önemli? AB'nin sınırda karbon düzenlemesi mekanizması sistemi karbon vergisi uygulayacak. Türkiye eğer kendi sistemini kurmazsa, ihracatçılar daha fazla vergi ödeyecek. Bu sistem hem çevreyi korur hem rekabet avantajı sağlar. Firmalar ne yapmalı? Firmalar karbon ayak izlerini ölçmeli. Enerji verimliliği projeleri geliştirilmeli. Emisyon raporlama sistemleri kurulmalı. Hazırlıklı olan firmalar bu süreçte kazançlı çıkacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Karbon ticareti artık uzak bir kavram değil. Hazırlıklı olan firmalar sadece çevreyi değil, ekonomiyi de koruyacak. Sizce Türkiye bu dönüşümde başarılı olur mu? Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.